Cumartesi günü saat on ikide o büyük buluşma yapılacak. Şimdi buna ilişkin ayrıntılara bakacağız. Bir yandan da arkadaşlarımız ekranlara taşıdı bir son dakika gelişmesi olarak. E, tutuklanan ve Silivri cezaevine konulan isimlerden biri e, Mehmet Murat Çalık'tı. E, Beylikdüzü Belediye Başkanı ve Beylikdüzü Belediye Başkan Vekilini seçti. Geride kalan dakikalarda Serkan Çebi yirmi dört oyla seçilmiş oldu Beylikdüzü Belediye Başkan Vekili olarak, bir son dakika gelişmesi olarak sizlerle paylaşıyoruz. Peki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili kim olacak? İşte bugün kritik soru bu. Bu sorunun yanıtı da bugün belli olacak. Dolayısıyla bugün tüm gözler Saraçhane'ye çevrilmiş durumda. Günün en sıcak durağına gidelim. O noktada Tele bir muhabiri Hürgün Aygün e, bizi bekliyor. Öncelikle soralım Hürgün. Tabii aklımızda pek çok soru var. Ee, daha önce adı gündeme gelen kimi belediye başkanları vardı. Örneğin Sinem Dedetaş gibi, Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün gibi. Ama anladığımız kadarıyla bu isimler konusunda bazı hukuki tartışmalar da gündeme geldi. Dolayısıyla mevzuattan kaynaklanan adı gündeme gelen başka isimler de var. Bugün belli olacak. Toplantı kaçta yapılacak? Neler bekleniyor? E, perde arkasında neler yaşanıyor? Saraçhane'de anlatır mısın bize?
Bilge Yurttagülen iyi yayınlar. Saraçhane'de İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önündeyiz. Senin de aktardığın gibi Ekrem İmamoğlu'nun yerine vekalet edecek isim için birçok e, isim ön, ön plana çıkmıştı. Bunlardan bazıları Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş e, gibi isimlerdi. Ancak siyasi parti yasasına göre e, bir ilçe belediye başkanı görevinden istifa etmeden bu görevi yürütemiyor. Yani e, ilçe belediye başkanlarının Ekrem İmamoğlu'nun yerine vekalet görevini üstlenmesi mümkün gözükmüyor. İ B B birinci Meclis Başkan Vekili Nuri Aslan, Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra bu görevi vekaleten yürüten isimdi. Gözaltına alındıktan sonra, on dokuz Mart'tan sonra. Kulislerde en çok öne çıkan isim bu yüzden Nuri Aslan. İ B B Meclisi saat on üçte yeni başkan vekilini seçecek. Ekrem İmamoğlu'nun yerine görevi yürütecek ismi saat on üçte arkamda görmüş olduğunuz binada seçilecek. İ B B Meclisi üyeleri seçecek yeni başkan vekilini. Peki İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde sandalye dağılım oranı nasıl? Bildiğiniz üzere tutuklamalar oldu. Belediye başkanları tutuklandı. E, sayılar da biraz değişti haliyle. Ancak yüz yetmiş altı sandalyeyle Cumhuriyet Halk Partisi çoğunluğu ele almış görünüyor. Hala çoğunluk Cumhuriyet Halk Partisi'nde yüz yetmiş altı belediye meclis üyesiyle. Peki A K P'nin kaç üyesi var? yüz yirmi meclis üyesi var A K P'nin de arkamda görmüş olduğunuz binada. M H P'nin altı belediye meclis üyesi, Büyük Birlik Partisi'nin iki belediye meclis üyesi ve bir tane de bağımsız belediye meclis üyesi var. Dediğimiz gibi saat on üçte seçim gerçekleşecek. Nuri Aslan şu anda vekaleten görevi yürüten isim.
En çok öne çıkan isim Nuri Aslan, onu da aktarmış olalım. Ekrem İmamoğlu'nun mali suç iddialarına yönelik iddialarla soruşturma kapsamında gözaltına alınmasının ardından ve tutuklanmasının ardından tam bir haftadır şu anda bulunduğumuz Saraçhane Meydanı bir mozaiğe dönüşmüş durumda. Farklı renklerden, farklı seslerden insanlar buraya gelerek iradesine sahip çıktı. Yüz binlerce kişi her akşam bu meydanı doldurdu ve hak, hukuk, adalet demeyi sürdürdü. C H P lideri Özgür Özel son kez buraya çağrı yapmıştı dün. Bir büyük veda dedi ve buraya yine yüz binlerce yurttaş doldur, doldurdu. Özgür Özel ise kürsüye çıkarak Erdoğan'a seslendi. İmamoğlu'nu kurduğun kumpas davalarını T R T'de yayınla dedi. Az önce de sesle ekranlara getirdik bizler de. Özel Saraçhane sonrasıysa buluşma adresinin neresi olacağını bir açık halk oylamasıyla seçti. Burada yurttaşlara seçti, e, sordu. Maltepe mi yapalım yoksa Yenikapı mı? Yenikapı bu tarafta çok yaptık dediler ve Maltepe Meydanı'nı işaret etti Özgür Özel. Cumartesi saat on ikide hem Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına tepki hem de erken seçim talebiyle Cumartesi Maltepe'de bir miting gerçekleştireceklerini duyurdu Özgür Özel. Dediğimiz gibi bir haftadır burası gerçekten en sıcak adreslerden biriydi. Bugün de öyle olacak gibi görünüyor çünkü on üçte İ B B Meclisi yeni başkan vekilini seçecek. Nuri Aslan isminin ön plana çıktığını söylemiştik. Şimdilik aktaracaklarımız bunlar Bilge Yurtdagülen.
Teşekkür ediyoruz Hürgün Aygün, kameraman arkadaşımız Murat Erkmen'le o noktada. Dolayısıyla bugün sıklıkla döneceğiz, oradaki gelişmeleri alacağız. Saraçhane'de olacak bir gözümüz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili bugün seçilecek. Vekaleten bu görevi yürüten Nuri Aslan mı Belediye Başkan Vekili olacak? Hürgün'ün de anlattığı gibi siyasi partiler yasasına göre adı geçen e, belediye başkanları vardı. Başta Sinem Dedetaş olmak üzere az önce ifade ettik Hasan Akgün gibi en kıdemli belediye başkanı olması bakımından. Ancak siyasi partiler yasasına göre bir belediye başkanının görevinden istifa etmeden böyle bir göreve e, getirilmesi mümkün gözükmüyor. Dolayısıyla Nuri Aslan ismi öne çıkıyor. Bir gözümüz o noktada olacak. Şimdi e, protestolar, yurt genelinde protestolar vardı. Saraçhane'de polisin sert müdahalesi vardı. Sadece Saraçhane değil, ilerleyen dakikalarda göstereceğiz. İzmir'de, Ankara'da yine polisin e, orantısız, zaman zaman orantısız güç kullandığı protestolar kameralara yansıdı. Şimdi tabii bir yandan da gözaltı dalgası, yeni güne yine yeni gözaltılarla başladık. Son durumu İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından paylaştı. Şöyle bir paylaşım yaptı Ali Yerlikaya. Tabii gündeminde aynı zamanda Saraçhane'de önceki gün sosyal medyada çok konuşulan, gündeme gelen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın annesine yönelik o küfürlü paylaşımlar, hiç kimsenin kabul edemeyeceği o küfürlü paylaşımlar gündeme gelmişti, hatırlayacaksınız. Ve tüm partilerden, toplumun tüm kesimlerinden kınama mesajları gelmişti. Bir gün öncesinde de e, bizzat A K P'li isimlerin, ki e, Melih Gökçek ve Mücahit Binici gibi isimlerden bahsediyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ile ilgili yapmış olduğu paylaşımlar vardı. Cumhuriyet Halk Partisi cephesi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın annesine yönelik bu küfürlü paylaşımlara yönelik çok sert tepki gösterdi. E, ve e, bir yandan da tabii Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ile ilgili yapılan o e, tarif edemeyeceğimiz e, yorumlara ilişkinde bir inceleme acaba başlatılacak mı? Bu soru önemli. Bakalım şimdi Ali Yerlikaya aynı zamanda tutuklamalarla ilgili de bilgi veriyor. on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinden itibaren yapılan yasa dışı gösterilerde bugüne kadar bin dört yüz on sekiz şüpheli gözaltına alındı. Halen gözaltında dokuz yüz yetmiş dokuz şüpheli bulunurken bugün dört yüz yetmiş sekiz şahıs mevcutlu olarak adli makamlara çıkartılacak. Sokakları terörize etmeye kalkışanlara, milli ve manevi değerlerimize, polislerimize saldıranlara asla taviz verilmeyecektir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın merhum annesine ve ailesine hakaret edenleri bir kez daha lanetliyorum. Güvenlik güçlerimiz hukuktan aldığı güçle aziz milletimizin huzur ve güvenliğini yedi yirmi dört korumaktadır, korumaya da devam edecektir diyor Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından işte böyle bir paylaşım yapıyor. Şimdi gözaltı dalgası yeni güne de yine yeni gözaltılarla başladık dedik ve gazeteciler, değerli izleyiciler, gazeteciler tutuklandı. Gazetecilik bir kez daha tutuklandı. Meslektaşlarımız, bu e, olayları takip eden, görüntüleyen, haber yapan meslektaşlarımız tutuklandı. Bakın kimler var. Az sonra anlatacağız. E, Now T V muhabiri Ali Onur Tosun. Ali Onur Tosun tutuklandı. Neden derseniz Saraçhane'de hekimlerin eylemini takip ediyordu Ali Onur Tosun ve hekimlerin eylemini takip edip haberleştirdikten sonra bir şafak baskınıyla gözaltına alındı, tutuklandı. Ajans France Press e, muhabiri Bülent, e, e, daha doğrusu özür diliyorum, Ajans France Press muhabiri Yasin Akgül, o da tutuklanan isimlerden biriydi. Aynı zamanda Saraçhane'de izlediğimiz o gösterileri e, ve Özgür Özel'in konuşma yaptığı o meydanı görüntüleyen e, gazeteciler, meslektaşlarımız ki aralarında belediye çalışanları da var, tutuklandı. Bülent Kılıç, foto muhabiri, Gökhan Kam, Bakırköy Belediyesi foto muhabiri, Hayri Tunç, gazeteci, Kurtuluş Arı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi foto muhabiri ve Zeynep Kuray, gazeteci. Meslektaşlarımız tutuklandı. Bakalım şimdi ayrıntılara. Protestolarda gözaltına alınan yedi gazeteci tutuklandı dedik. Onlardan biri de Ali Onur Tosun değerli izleyiciler. Ekranlarınıza da yansıyor Now Haber muhabiri.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ali Onur Tosun az önce ekranlara getirdik. Hekimlerin eylemini e, haberleştirmişti ve sonrasında Saraçhane'ye yürüyen o hekimlerin o yürüyüşünü haberleştirdikten sonra gözaltına alınmış ve tutuklanmıştı.
Olarak söylüyoruz. Hani hastaya, çaresiz hastaya, en son hastaya deriz ya ne yerse yesin. İşte bunlardan.
Tabii bu gelişmenin sonrasında bakın mikrofon tutuyor, işte bu eylemden bahsediyoruz meslektaşımız. Bir muhabir, işi haber yapmak olan bir muhabir arkadaşımız. Ee, Now Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk tepki gösterdi. Ali Onur başka ne yapacaktı? Gazeteci olduğunu size nasıl ispatlayacaktı? Neye göre bu kararı verdiniz diye sordu. İşte bu eylemi görüntüleyen, haberleştiren meslektaşımız tutuklandı. Now Haber muhabiri. Az önce ifade ettik. Ee, İmamoğlu'nun tutuklanmasının protesto edildiği eylemleri takip eden gazeteciler gözaltına alınmıştı. Az önce tek tek isimlerini saydık. Yasin Akgül, Bülent Kılıç, Zeynep Kuray, Kurtuluş Arı, Gökhan Kam, Hayri Tun, Yasin Akgül için tutuklama kararı çıkmıştı. Aslına bakarsanız tabii meslektaşlarımızın önce serbest bırakılacağı açıklanmıştı, ifade edilmişti. Yine e, Çağlayan e, cezaevindeki kimi avukatlar ve polisler tarafından. Ancak ailelerin sevinci yarım kaldı. Meslektaşlarımızın sevinci yarım kaldı. Zira hemen sonrasında bu kez de bir tutuklama kararı çıktığı ortaya e, çıkmış oldu. E, tek işi habercilik yapmak olan meslektaşlarımız tutuklandı dedik. Bu